Çok değerli arkadaşlarım, ben Gülşah Sözlü, Kırmızı Çizgi Anadolu ve Fen Lisesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün sizlere kitap okumamızın diğer branşlar üzerindeki etkisinden bahsetmek istiyorum. Kitap okumamız elbette kelime dağarcığımızı genişletir. Peki bu neye yarar? Arkadaşlar, ikili ilişkilerimizde yanlış anlaşılmalara mahal vermeden kendimizi düzgün ve sağlıklı bir şekilde ifade etmemizi sağlar. Toplumun kendini ifade etmekte zorlanan bireylere tahammülü pek azdır. O kişi toplum tarafından dışlanır arkadaşlar. Yalnızlığa sürüklenir. Kitap okumak aslında kelime haznemizi genişlettiğinden daha kolay arkadaşlıklar elde ederiz. Empati kurma yeteneğimizi arttırır. Her yeni kitap farklı karakterleri tanımamıza vesile olur. Böylece yaşantımızda tanımış olduğumuz ya da olacağımız insanlardan çok daha fazlasını kitaplardan öğreniriz. Bu sayede karşımızdakilerin yerine kendimizi daha kolay koyarız. Hızlı kavrama ve analitik düşünmemizi sağlar. Uzun bir süre kitap okumadığımızda, bir kitaba başladığımızda ilk sayfalardan birçok kelimeye takıldığımızı ve çok yavaş ilerlediğimizi hepimiz deneyimlemişizdir. İlerleyen sayfalarda bu durumun gitgide azaldığını, hatta bittiğini görürüz. Bu bizim daha hızlı ve doğru bir şekilde anladığımızı gösterir arkadaşlar. Bu şekilde zihnimizi tembellikten uzaklaştırıp analitik düşünmeye sevk ederken başta sayısal dersler olmak üzere tüm branşlar için yine kitap okumamız çözüme odaklandırır. Bir resim veya fotoğrafa baktığımızda her şeyi olduğu gibi görürüz. Oysa kitaplarda tasvirler vardır. Detaylarını biz hafızamızda tamamlarız. Olmasını istediğimiz gibi. Kısaca arkadaşlar, kitap okumak hayal gücümüzü ne kadar genişletirse o kadar fazla sanat dallarıyla olan ilişkimizi ve alakamızı ve başarımızı yükseltir. Kitaplar bizlere farklı dönemleri anlama, farklı yaşayış ve düşünceleri analiz etme imkanı sunar. Böylece farklı bakış açılarına sahip oluruz arkadaşlar. Tıpkı bütün bu saydığım yararlar gibi. Bir matematik ya da geometri branşındaki soruları çözerken farklı yollardan çözüme ulaşmak gibi. Bu videomuzda kitap okumanın kazandırdıklarını, hayatımıza neler kattığını ve diğer branşlarla olan etkisinden bahsettik. Arkadaşlar, lütfen kendimize bu zamana kadar okuduğumuz kitapların neye vesile olduğunu, bizi ne kadar ilerlettiğini bir soralım. Sizce de kitaplarımız en yakın dostlarımız değil midir?